Kanalımda bugün sizlerle rengiyle, lezzetiyle favoriniz olacak yoğurtlu pancar ve havuç salatası tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. 3 adet pancarımızı haşlıyoruz. Haşlandıktan sonra kabuğunu soyuyoruz ve rendeliyoruz. Havuçlarımızı da kabuklarını soyup direkt çiğ şekilde rendeliyoruz. Pancar ve havuçları bir kasede bir araya getiriyoruz. Üzerine bir kase yoğurt, 2 diş rendelenmiş sarımsak, tuz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını alıp karıştırıyoruz. Üzerine dilerseniz maydanozla süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.